Safiye, şunu meyveli soda gibi kafana dikip durma, alkol komasına gireceksin ya. Şimdi mideni yıkatmak için gece vakti hastane hastane dolaşmayalım.
Ne koması Zekeriya'm? Ölmüşüm ulan ben zaten, ölmüşüm ben.
Ne yapalım kız? Kendimizi yaşatmaya çalışırken seni öldürdük. Ama kabahat hep o elektro devletin klavyesinin başında oturan o doğma parmaklı karıda. Bahanesi de hazır. Neymiş efendim? Sistemde arıza varmışmış. Neymiş efendim? Kayıtların saklı olduğu yedek dosyalar silinmişmiş. Miş lemiş.
Biz yine dilekçe verip annemi yaşatırız da yakında kağıt kalem ortadan kalkınca asıl dijital felaket o zaman yaşanacak. Ya bu bilgisayara harcanan para önce insan eğitimine harcansa belki insanca yaşayıp ölebiliriz ya.
Sıdıka, hazır anan ölmüşken sen de yanına gömülmek ister misin yavrucuğum? Gerçi sen entelsin. Belki yakılıp küllerinin okyanusa savrulmasını istersin. Hı?
Baba, sen şimdi yeniden doğdun ama annem vefat etti değil mi?
Yavrucuğum, bütün gece bunları konuştuk ya. Yani şimdi ananın yarasını depreştirmenin ne alemi var çocuğum?
Ama baba, o zaman senin geçen akşam yapmış olduğun miras dağılımı geçersiz sayılır. Ben şimdi annemden kalan malları aramızda tekrar paylaştırdım. Bakın şöyle ki, evi ben alıyorum, dükkanı ben alıyorum, Sıdıka senin emekli maaşını alıyor. Ayrıca senin velayetini Sıdıka'ya veriyorum.
Ne velayeti lan? Sıdıka benim nüfusumda ya zaten. Hem tüken niye senin oluyormuş bakayım?
Olur mu baba ya? Sen daha dün hayata gözlerini açmış, reşit olmayan bebek bir insansın. 18 yaşına kadar Sıdıka'nın yanında kalacaksın. Şimdiden yaramazlığa başlama. Tak, tak.
Ne yaramazlığı lan? Ne bebeği lan ibiş? He? Ne yaramazlığı lan? He? Ne bebeği lan ibiş?
Başka dünyanın biliyorsun. Kes şunu, kes, kes, kes. Ses, ses. Pardon Sıdıkam, Sıdıkam. Ya ben seni belki yanlış anlamış, yanlış değerlendirmiş olabilirim ya. Ya ben var ya, ben bir eşekim Sıdıka ya, eşekim ben ya. Ya müsaade edersen sana yazdığım şiiri okumak istiyorum Sıdıka. Burada benim şiirim, bu da sana okuyacağım şiirim. Birlikte yaşayabileceğin biriyle değil, onsuz yaşayamayacağın biriyle ol. Geldiğin zaman boşluk dolduranlardan değil, gittiğin yeri dolduramayanlardan olsun. Ya işte biz buyuz be kızım ya. Biz buyuz be kızım ya.
Ne sıdıkası lan? Sıdıka mıdıka yok burada dangalak herif. Defol git yoksa polis çağıracağım.
Kim ulan bu? Pardon birader. Yanlış yerde park etmişiz de. Özür dilerim.
Ay, Bak şunu da fondip yaptın mı hemen kendine gelirsin ha.
Programımızın bu dakikalarında Funda Arar'ın ardından aşk ve duygusal bir şekilde devam ediyoruz.
Aman benim annem ölmüş de kendine keder mi yapmış?
Yine her zaman olduğu gibi iki konuğumuz
Gel.
Bana bakın.
var.
Bir
İlk konuğumuz
İç iç iç.
daha bu evde ölü lafı duyarsam aile mezarlığını bahçeye kazarım ona göre ha.
Çelik, uzun bir aranın ardından çıkarmış olduğu albümüyle yine sevenleriyle buluştu. 9. solo albümü diye hemen hatırlatalım sizlere. Yol isimli albümünün çıkış çalışması Silinmeyen Hatıralar güzel bir video klibe sahip.
Öldüm ben lan.
Şimdi de bu güzel video klibi bir kez daha izleyeceğiz hep birlikte.
Öldüm ben, öldüm.
Sen de ver lan şu dükkanın anahtarlarını. 2 gün boş bıraktık başımıza şey kesildin. Eşşoğlu üstü senin. Çek şu elini. Babasın. Bu ne lan bu he? Ne bu? Lan bana bak Samim. Sen bizden habersiz narkotik bir maceraya falan mı atıldın lan?
Yok baba ya, ben o otu dövüş salonundan aldım vallahi. Hey, o kedi kuyruğu otuymuş o ya.
Ne kedisi lan?
Aman baba.
Ne kuyruğu lan he?
Baba. Yapma baba ya.
Ne kedisi? Oh ne kuyruğu? Oh Samim bu ne lan? Oh, oh Samim yerimde duramıyorum vallahi. Ne güzel kokuyor lan bu.
Git işine baba ya, hadi ya.
Samim. Oh, oh kanım kaynadı.
Aa. Eyvah, yazık ya, vallahi yazık ya.
Safiye, Safiye. Bak sana ne diyeceğim Safiye.
Anne.
Safiye Saka öldü lan.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Safiye.
Ya baba ne yapıyorsun ya?
Oh, bırak lan. Bırak.
Koklattın ya sen öyle.
Gel bakayım buraya Safiye.
Ya baba.
Bak bir şey söyleyeceğim Safiye.
Ya.
Lan.